Film watching?
Watching?
Watching film?
No.
No?
No.
Okay, okay. Baba, güvenlik abiler beni mahvedecek. What?
Stay.
Domates, kima.
Kumar zengin işi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Paranız çoksa gidin oynayın. Arnavutluğun Tiran şehrini bugün biraz gezeceğiz, bakacağız. Ne var ne yok. Önce biraz Arnavutluk'tan, Tiran'dan bahsedeyim size. Tiran abi 1614 yılında bir Osmanlı generali tarafından kuruluyor. Bu şehir Avrupa'nın en yaşanan şehirlerinden biriymiş. İlkbahar, sonbahar ve kış aylarında. Bayağı ağaçlık, ormanlık bir alan. Bu şehir hava ve gürültü kirliliği için bayağı önem gösteriyor. Elektrikli taksiler falan bayağı yaygın burada. Elektrikli araba ve taksiler hava kirliliği için de mücadele ediyor. Çok fazla ağaç barındıran bir şehir. Öyle diyeyim, her yerde ağaç görmek mümkün. Büyük parklar, kasinolar, büyük yapı, binalar, dev grafitiler. Tiran Arnavutluğun kalbi olan bir şehir. Sanayileşmede bayağı almış başını gidiyor yani. Ve son olarak bu ülkenin %55'i Müslüman. Baba burada trafik polisi var. Yaya geç diyor, dur diyor. Arabaya geç diyor. Şapka işareti yapıyor. Düdük çalıyor. Bekliyoruz. <laughs> Her şeye geçeceğiz. Şurada şöyle bir bina var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Abi şimdi böyle bir şey var burada. Şuradan Çağatay'ın tam arkasından konuşuyorlar. Tam olarak buradan duyuluyor. Şimdi deneyeceğiz. Abi ben yerimi aldım. Çağatay gidiyor şimdi. O köşeye gidecek. Konuşacak. Köşeye git baba.
Oğlum vallahi geliyor. Ömer.
Baba duyuyor musun sesimi?
Oğlum ne biçim geliyor?
Abi bu enteresanmış bu ya.
Allah Allah abi niye böyle bir sistem ya?
Dur bir türkü söyleyeyim, dinle. Sivas ellerinde sazım çalını.
Müthiş geliyor.
Bir de sen söyle de kamerada duysun baba ya. O güzel sesini duyalım. Bağır bağır.
Ya iyi değil mi?
Geliyor, geliyor ama biraz yüksek istiyor seyirciler.
Yeter.
Vol artı, vol artı.
Senin sesin mükemmel geliyor.
Baba bizi buradan duyuyoruz birbirimizi ama valla yanımızdan geçenler bizi duymuyor.
Senin sesin ama mükemmel geliyor.
Çünkü biz orada beklerken aynı bu şekilde konuşuyorlardı. Onlar bizi duyamıyor. Biz bizi duyabiliyoruz sadece şöyle. Yani buna ne deniyordu ya? Fizik miydi bu acaba? Bilen yazsın abi, buna ne deniyor? Bu Yunan mitolojisi de olabilir. Şurada zımbırtı var. Ses böyle gidiyor. Duvardan geliyor. Bir de tırtık tırtık yapmışlar abi. Öyle yapmışlar yani. Kim yaptıysa neyse. Helal olsun. Bu muhabbetin aynısı baba. Şeyde Latin Amerika'da bir yerde daha var. Adını hatırlamıyorum ama böyle alkış yapıyorlar. Kuş sesi çıkıyor. Sonra işte bir amfiteyatro var. Amfiteyatronun alttan böyle konuşuyor. En üste çıkıyor. Seyirci bölümüne. En üstte bayağı büyük kocaman bir amfiteyatro. 10 bin 20 bin kişilik belki. Oradan çok rahat sesini alıyor. Aynı mantık bu mantık. Abi şuradaki dayılara az önce iyi geceler dedim. Adamlar hiç umurlarına bile takmadı. Yani düşününüz, bu kadar kötü bir İngilizceyle ben gezebiliyorum. Ne bileyim, şehir dağlara alışmışız abi. Şehir gezemiyoruz ya. Şehre de alışacağız inşallah. Bir de güneş gözlüğü aldık mı? Şu darbukacıların yanına doğru gidelim. Baba burada da darbukacı abilerimiz var. Bizim Çorlu Kore Mahallesi'nden büyük ihtimal. Ekmeğinin peşinde onlar da. Yani yeni bir şey de çıkartmışlar. Burada öğrenmişler. Abi Çağbella'yı çalıyorlar şimdi de. Ya Çorlu Kore Mahallesi'nden abilerimiz gerçekten sanatlarına sanat katmışlar. Şimdi burada bir meydan var. Meydanın adını bilmiyorum. Yazmamışlar hiçbir yere. Bizde her yerde her şey yazıyor. İnternetimiz de yok tabii. Önceden bir araştırma yapsaydın sığır falan diyorsanız da abi dün ayak bastım. Ondan önceki gün parkta uyudum. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Bu ilk şehir gezim böyle rahat rahat. Çünkü Airbnb'den bir evimiz var. Şurada Arnavutluğun özgürlük simgesi haline gelmiş bir fotoğraf var. Onu daha da yakından göstereceğim size. Ve büyük bir meydanı var. Şurada opera binası var. Sarı bir bina var. Dönme dolap çalışır. Atlı kızak.
Yeah.
What? Do you speak English?
Little. It's a no here.
It's here. No.
It's a here.
Here.
No, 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 no.
Here no. No watch video. Okay, okay, no problem. Is film watching? Film watching?
Watching.
Watching film?
No, no.
No. Okay, okay. Baba güvenlik abiler beni mahvedecek.
Bak. İşte.
Nereden başlıyor?
Baba güvenlik tuttu beni. Şimdi arazi oldum da ayaküstü. Güvenlik değil, özel koruma bana şey diyor. Burada bekle diyor. Sen video çektiğin için problem var diyor. Bu videoyu diyor temizleyeceksin falan dedi bana. Ben kamerayı cebime soktum. Bekledim orada. Ondan sonra bir makam arabaları falan geldi böyle. Bir film mi çekiyorsunuz diyorum. Yok diyor. Ondan tuttu beni, burada bekle diyor. Problem var diyor falan. Ulan pasaportu da şeyde bıraktık. Evde bıraktık. Airbnb evinde. Tuttular yani, sağıma soluma 3-4 tane oldular birden falan. Baba beni araya katıyorlardı az daha. Neyse ki yırttık bir şekilde. Vallahi araya gidiyordum ha. <laughs> Abi böyle ne bileyim milletvekili falan herhalde. Bir ton adam var orada. Bir ton araba falan fistan var. Bir sürü polis, özel güvenlik, özel güvenlik mi, özel harekatçı mı? Bizde özel harekatçı olur genelde. Yani öyle acayip tipler. Neyse şimdi abi karnımız hala çok aç. Benim var ya midem sırtıma yapıştı. Çok affedersiniz. Yemek yemeye yer arıyorum. Wow. Yemek yemeye yer arıyorum. Şurada bir katedral olabilir. Burada aynen. Ya Katolik de olabilir. Katolik mi acaba bu? Bilen var mı abi Katolik, Hristiyan? Bir Katolik vardı, bir de bir şey daha vardı. Hristiyanlıkla ilgili bilgim bu kadar. Böyle devasa yapılar var abi. Bir de bu şehir abi, burası 1614 yılında kurulmuş yani. Ondan önce bir küçük bir kasabaymış. Bir kalıntılar var tabii eski çağlara ait. Eski çağlarda da bir kasaba. Ama bu kadar büyük şehirde 1614'te bir Osmanlı generali, yine Arnavut bir Osmanlı generali burayı şehirleştirme yapmış ve çok hızlı bir şekilde büyüyen bir şehir haline gelmiş. Abi şimdi öğrendim ki papaz amcadan burası Ortodoksmuş. Yani Ortodoks kilisesiymiş burası. Bayağı meşhur bir kilise falan dedi. Gerisini de anlamadım zaten. Sonra para isteyecek gibi oldu. Ben de geri döndüm. Bağış diyorlar. Hani kiliseye bağış. İki kelime konuşuyor. Bağış diyor. Şimdi Çağatay'ı içeride bıraktım. Bağış yapacağını sanmıyorum ama sıkıldım, acıktım. Yemek yemeye bir yer arayacağım. Babalar şurası kumarhane. Kumar zengin işi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Paranız çoksa gidin oynayın. Paranız azsa kumar oynanmaz. Ve az parayı çok yapayım. Her zaman kasa kazanır. Çocukluk yaşlarda tecrübeliyim bu konuda. Nasıl tecrübeliyim çocukluk yaşlarda? Babam beni panayıra götürdü bir gün. Panayır'da böyle çingene abiler var. Biz öyle deriz. Çingene deriz, Roman deriz. Roman abiler var. Böyle bir simit var, sigara paketleri var. Ulan dedim babama şuradan bir tane sigara kazanayım. 1 lira veriyorum. Atıyorum simidi böyle şey Güzel de kızlar var böyle ha. Oturmuşlar sigaraların yanına falan. Atılan simitleri geri atıyorlar. Her neyse attım bir simidi, tutmadı. Dedi bir daha at, bir daha at. Geldi bir simit daha verdim. 1 lira daha verdim. Bir daha attım. Orada ben 10 simit attım. Geri atıyorlar simidi. Atıyorum. Dedim tamam dedim. Sonra başka bir yere gittim. Böyle kale var. Bir de futbol topu koymuşlar. Topa vuracaksın, havadan girecek kaleye. Yere değmeyecek. Altında da böyle bir toprak şeyi var yani. Bilmiyorum. Topa vuruyor. Havalanıyor, tak yere düşüyor. Topa vuruyor, havalanıyor, tak yere düşüyor. Hep yerden gidiyor. Ben o zamanın parasıyla 200 lira para harcadım. Babama gittim dedim. Baba dedim para bitti. Köfte ekmek alacağım dedim. Dedi 200 lira verdim dedi sana dedi. Şu anın parasıyla belki 2000 lira, 3000 lira o para. Dedim baba ben şey yaptım. Şurada oynadım dedim. Beni kandırdılar falan dedim. O gün bugündür arkadaşlar ben kumar oynamam. Oynayanı da sevmem değil de oynamayın oğlum. Ne kumarı? Paranız varsa oynayın kardeşim. <laughs> Abi şimdi börek alıyoruz buradan.
This one Allah.
Börek peynirli var, kabaklı var.
Një with chicken. Fasule, domates, kima.
Fasulye, domates.
Fasulye, domates ve kıymalı var. 30 lek, 40 lek, 50 lek en fazla, gayet uygun. Şimdi ben iki tane peynir aldım. How much is it?
80 lek.
80 lek, okay.
Sandwich, yeah. Where?
Ha, ye ye.
Chicken.
80 lek, 80 lek kaç alıyor acaba?
150.
80, 1, 2, 3, 5.
Të mirë.
Abi aldım böreği. Bu Çağatay bu börekleri çok övdü. Şimdi yiyeceğim. Burada ayakta yiyebiliyoruz bak. O 10 numara.
Sos, no? Ketchup.
Aa, ben bir de içecek alayım ya. Ben kaç lek para üstü aldım hiç bilmiyorum ya. Vallahi böyle gezmem oldu. 20
Faleminderit.
Të bëftë mirë, e valla.
120.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah. Ayran.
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 One ayran.
Albania speak ayran?
No, dhallë, Albania dhallë.
Albania.
Ja.
Arnavutluk ayranı. This, no.
Dhallë.
Heh.
Dhallë.
Well, okay. Lufra. Dal. Ayran. Bakalım bir Arnavutluk ayranı deneyelim. How much?
60.
60?
Yeah. One moment.
Okay.
Oh.
Vallahi 60 herhalde. Yok, 40'mış.
Ha bir ayran one.
Thank you.
Ne?
Baba ablamız çok tatlı yardımcı oldu.
Një ayran.
Ayran. Bunun İngilizcesini bilmiyorum.
One,
Ha, İngilizcesi Daniella. Dahella. Baba ayranın İngilizcesi Dahella'ymış bak bu arada.
Allah Allah.
Ben daha yeni ayıktım. Ayran diyor.
Yok ya, o marka değil mi abi?
Dahella. Marka Lufra.
Ayran, ayran bence ya.
Dahella. Emin değilim. Şimdi abi bu börek. Adı börek.
Kim sen ne aldın baba?
Ben şey ya, tavuk sandviç.
Ha. Ha. Helal mi? Tabii helal oğlum. %55'i Müslüman buranın. Burada domuz eti bulmak zor abi. Şimdi bunu çok sevmiş Çağatay. Bak Kosova'dan beri ben bunu arıyorum.
Kardeş benim yediğim şeydi ya.
Toplam buna 60 lek verdim. 40 lek de buna verdim. 100 lek. 1 euro. 1 euro da 35 lira yapıyor. Yani iki börek bir ayranı 35 liraya almış oldum. Güzel bu arada, 10 numara. Fazla yağlı. Peynir yumuşak, 10 numara. Beğendim. Abi şöyle oldu ya. Şimdi bizim temel ihtiyaçlarımız var. Bizim temel ihtiyaçlarımız var abi. Bunlar neler? Konaklamaya yatacak bir yer aramak. Sırt çantasını nereye bırakmak? Aramak. Nerede yemek yiyeceğiz? Nasıl hayatta kalacağız yani? 3 tane sorunumuz var bizim toplam. Biz bu 3 sorunu hallettik. Ne yaptık? Biz eve çıktık. Yatacak yerimiz var. Ne yaptık? Evde yemek yapıyoruz. Yemeğimiz var. Ya abi çantayı bırakmaya da evimiz var zaten. Biz işsiz kaldık. Vallahi ne yapacağımızı bilmiyoruz biz burada. Öyle boş boş dolanıyoruz abi burada yani. Çok amaçsızız ya. Çok, çok kötü durumdayız. Geziyoruz ama macera yok. Bütün şeylerim elimden alınmış gibi hissediyorum. Gezginlik şeylerim. Tamamen standart bir insan oldum. Ne yapacağımı dair hiçbir fikrim yok yani. O yüzden yürüyoruz. Ne yapar gezgin abi? Yürür. Biz de yaklaşık 3 saattir yürüyoruz. Baba bilmiyorum görebiliyor musunuz ama benim tam şu an arkamda biri işiyor. Bayağı
Donunu çekti. Bak hele. <laughs> Manyak kafayı yemiş.
enteresan.
Konuş kardeşim.
Abi bu kadar medeni insanlar var burada. Bak o kadar özgün kadınlar var, bilmem ne var. Böyleleri de çıkabiliyor abi. Adam çıkarttı şap önce şey, o çok affedersiniz ya, şu direğe bir vurdu. İşe doğru ya. Lan da çekmeden donunu döndü önünü gitti öyle çekti ya. Var videoda da var. Zıplıyor bilmem ne yapıyor. Abi kimse dönüp bakmıyor. Sen ne yapıyorsun lan demiyor yani. Ben memlekette olsa var ya yerden yere vururum onu ya. Dayı ne yapıyorsun sokağın ortasında? Ayıptır ya. Abi şimdi böyle garip bir yere geldik. Her yerde İsrail bayrağı var. Ayıkamadım nasıl bir yer ya. Bak. Vallahi ayıkamadım. Burada nasıl bir tarikatla karşı karşıyayız. Ona gidip bakacağız. Parti var. Bayrak var. Her yer bayrak abi. Gelin benimle. İleride bir şeyler yapıyorlar. Gidip bakalım yani. Soralım, öğrenelim. Ne iş yani?
Ama bakın her yer bayrak abi. Her yer sadece İsrail bayrağı. Ne Kosova bayrağı ne Arnavut bayrağı. Halbuki Arnavut bayraklarını her yerde görüyorduk. Ama bu caddede bir tane bile yok. Demek ki bugün bir bayram, ne bileyim bir şey var. Aha bak. Bu neymiş? Otobüs var abi burada. Bu bizim sünnet kıyafetine mi benziyor? Göster abi otobüsü. Bir girelim içeri ya. Ne varmış burada? Hello. Aa, Arnavut ürünleri var. Ama İsrail bayrağı var dışarıda. Arnavut bayraklarıyla yöresel malzemeler var. Bu büyük ihtimal Rahibe Teresa. Bu büyük ihtimal Rahibe Teresa.
Okey geldi.
Şu adamın heykeli vardı burada.
Okey birader. <laughs> Gel gidelim burada icraat oğlum.
Güzel güzel bileklikler var.
Burada iş yok hocam. Gel dışarıya.
Have a good night. Have a good night.
<laughs>
Night akşam demek. Gece mi demek? Evet, İngilizce seviyemi görüyorsunuz. İyi geceler diyorum. Arkadaş böyle bir fotoğraf makinesi var elinde. Çekiyor. Bununla abi bizi böyle bir şey veriyor elimize. Gazete, burada fotoğraf alıyor falan. Mükemmel. İsrail bayraklarını takip edip bayraktan yoksun bir şey. Abi işin garibi İsrail bayrağı var her yerde. Araç var altında bayrakların. Aracın içine giriyoruz, Arnavut ürünleri var. Yani enteresan ya, anlayamadım. Belki de burası bir Yahudi sokağı, emin değilim ama haham falan da göremiyorum. Hala Avrupalılar var. Bakıyoruz, geziyoruz işte böyle. Ne yapalım? Ice cream. He. Baba burası da Tiran'ın kale içi. Abi böyle barlar var. Işıl ışıl her yer. Ondan sonra işte bol bol alkol. Ondan sonra uyuşturucu yok, göremiyorum. Olmamalı da zaten. Onun harici
Cereviz ver.
şurada şey var, eşek var. Böyle kale içi diye. Ben burayı gerçek kale sandım. Ama gerçek kale değilmiş. Ha, ATM var lan. 24 saat money. Bizim şimdi bende 1.4 euro kaldı. Banka hesabında para var. Çekemiyorum. Yani ATM'ye gidiyorum. Abi benden 5 euro şey alıyor yani. Para alıyor. Çok abi, 5 euro da az değil. 10 euro istiyorum, 5 euro para alıyor. Yani 1.4 euro ile böyle geziyoruz. Baba. Hatta Çağatay kardeşim beni biraz daha çeksin. Bu güzel ortamda, bu güzel açılarla. Burası Tiran'ın çok lüks mekanlarından biri abi. Sen Mert, size biraz Mert Öztürk olayım.
Hello. Daha çok böyle restoranlarda menülerin başında bekleyen insanlar var. Bizim Antalya'nın turistik bölgesine benziyor ama tek farkı denizi yok abi. Selfie çekinen insanlar falan. Bunlar büyük ihtimal Türk. Selfie melfi diyorum, ters bakıyorlar bana. Beni anlıyorlar büyük ihtimal. Kapıda da zaten bir Türkçe konuşma oldu. Türk mü dedi bunlar Çağatay. La boş ver dedi, benim fotoğrafımı çek falan dedim. Şimdi böyle burada devam ediyoruz abi. Yani çok güzel takılar var, hediyelik eşyalar var. Öyle. Öyle devam gezmeye. Devam abi gezmeye. Abi o kadar geziyoruz, AVM görmeyek mi dedik. Şimdi bir AVM'ye geldik. Bu AVM'de LC Waikiki falan var. Defacto var. Neredeydi onlar? Galiba bir alttaydı. İşte Türk markaları var yine. Şu Intersport diye bir yer var. Orada Türkiye'de yok bildiğim kadarıyla. Böyle bir kadın bir peçete verdi bana. Kadın parfümü kokuyor. Ya bunu verdi bana, niye bilmiyorum. Hiçbir şey yazmıyor, bunu verdi. Dağıtıyor öyle. Al dedi, aldım ben de. Üstünde Lazza mı yazıyor? Z Lazza mı? Öyle bir şey yazıyor. Az önce bir yerde kahve içtik. %20 garson bağış komisyonu, %20 vergi herhalde. Orada BSVT mi ne öyle bir şey yazıyordu. 90 centti. Bir espresso Çağatay'ın içtiği de 2.3 euroydu. Kahve ne içtiğini hatırlamıyorum. Komisyonlarla beraber bayağı ödedik yani ya. Ne bileyim, çok da turistik bir yerdi. Ama o kadar turistik olmasına rağmen espresso yine uygundu. Enteresan bir şekilde Balkan ülkelerinde espresso uygun ve ben de espresso seviyorum. Böyle devam ediyoruz. Alttayız. Şurada kasino. Şehir öyle bir değişti ki abi. Gece farklı, gündüz farklı oldu bana. Hava aydınlıkken bir AVM'ye girdik. Lavaboya girek falan dedik. İçerilerde biraz dolaştık. Spor malzemeleri falan baktık. Sonra dışarı çıktık. Hava kararmış. Ulan dünyam tersine döndü. Ulan neresi yön duygumu tamamen kaybettim yani. Hala kaybım. Abi tabelaya bak. Buraya işemek yasaktır. Az önce çektiğimiz dayı tam da geldi buraya işedi. Özellikle işemek yasaktır yerin önüne işedi. Biz bunu 2 saat sonra fark ediyoruz. Abi şimdi yurt dışında kaldınız. Getirdiğiniz para bitti. Herhangi bir bankanın ATM'sine gidiyorsunuz. Mesela bunun markası ne bu bankanın? Bu Union Bank. Union Bank diye bir banka bu. Bankanın ATM'si de burada. Şurada Visa işareti var. Sizin karşınızda da Visa işareti var. Kart takıyoruz abi. Size göstereyim şimdi direkt. Niye? Benim para bitti. Para çekmem lazım. Abi bankada para. English diyoruz buradan.
Şifreye giriyoruz. Normal kartımızın şifresini withdrawal diyoruz buradan. Ve burada lek fiyatları göründü. Ben 20.000 lek istiyorum. Bu da 20 euro falan yapıyor. Ve benden 7793 TL komisyon alıyor. Oo, bu şey pardon. Abi bu 2000 lekmiş. Bu 2000 lek lan. <laughs> 2000 leke aldığı komisyona bak. Bak 2000 lek 2 0 at 200 euro abi bu. 200 euro çok. Reject diyoruz. İptal ediyoruz. Benim hatam. Abi çok sıfır var. Tekrar deneyeceğim şimdi. O zaman vay be. Çok komisyonu var lan. 7200 euro para çekmek isterseniz abi ATM'den 7000 lira komisyon kesiyor. Burada Türk Bankası yok Tirana'da. Ben bulamadım. Şimdi bir daha deneyelim. Daha düşük bir miktar çekmeyi deneyelim abi. Çünkü para yok abi cebimde. Cebimde var 10 leke. 10 leke yani şu sıfırdan 10 çıkart. Bu ne yapar? 2 0 çık 10 euro. 2 0 çık 20 euro. Aynen. 20 euro bu. 2000 lek. 2000 lek 20 yapıyor. Buna 779 TL komisyon alıyor. Çekmiyorum abi. <laughs> Çekmiyorum. Cebimde 10 lekim var ama olmaz abi böyle yani. Olmaz. 20 euro zaten 700 lira yapıyor. Benden 700 lira da komisyon alıyor. Yani ne olacak? Ne oldu işlem? İşlem parasız kaldınız. Ona göre fazla para alın yanınıza. Bu duruma düşmeyin arkadaşlar. <laughs> Bugünlük bu kadar abi video. Son olarak burada bitirmek istedim. Çünkü cidden 50 euro şu ana kadar harcadım. Ne oldu? Toplam 50 harcadım. 5 gündür falan Balkan turundayım ve 50 eurom bitti. Çünkü eve meve çıktık. Ona verdim. Yoksa onun harici bitmezdi abi. Ne yapacağım ben? Onu ilerleyen bölümlerde parayı nereden bulacağımı göstereceğim. Var bir yol daha var. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olun. Videoyu beğenin beğendiyseniz. Böyle görüşmek üzere.